O taraf, şey, o taraf dolu aga.
Lübnan James. Lübnan James.
Lübnan James. Aga. Ne oldu, sen mi kameraman oldun?
Oo, evet.
Tek sivetimi giydim çıktım aga. Nasıl?
Of be, kombine bak be. Tam sokak bas- basketbolcusu ha.
Aynen aynen.
<laughs>
O taraf dolu aga.
Lübnan James.
Ne oldu lan, çektin mi gibi atışını? Aferin.
Uf, manzara çok iyi duruyor. Evet. Basketbol oynamaya geldik.
Oh. Çek bunları çek.
Yine.
Atıyorum o zaman Mustafa sana gel.
Dur dur dur. At.
Olmazsa kes. Üçlük atayım derken hadi. Ay. Aferin lan. Pasa bak pasa. Steps var hoca orada.
Lübnan James.
Lübnan James.
<laughs> Ha, anlatayım. Arkadaşlar YouTube kanalıma annem öğrendi. Ee, videoda izledi. Dedi ki artık küfür etmeyin dedi. O yere geldi.
Küfürleri kes oğlum.
Ben de annemi dinlemek zorundayım. Küfür etmiyorum ben.
Küfür iyi bir şey değil zaten ya. Desteklemiyoruz.
Değil mi?
Aynen.
<laughs>
<laughs> O nasıl bir gülüş lan?
Sabah biz kaçta buluştuk? Dört diyelim. Dörtte buluştuk. İşte basket sahasına geldik. Basketbol sahasında da çok kalabalıktı. Değil mi hocam?
Aynen hocam, kalabalık. Teyit ediyorum.
Ee, <laughs> Gittik FIFA oynamaya. FIFA oynadık.
Ben diyorum niye anlatıyor? Anlatmaz normalde bunları.
Ne ya? Video, videoda koyacağım ha.
Ben yensem anlatmazsın.
<laughs> Yani Üç maç oynadık. İkisini ben aldım. Birisini de Emir aldı.
Evet doğru. Teyit edelim hocam bunu da.
Evet.
Doğru.
Yani. Sonra geldik. Yani göreceğiniz birkaç atış yaptık. Bak oraya kısa pota var. Smaç bırakma. <laughs>
Vur kanka. Ben orada bir kere vurmayı denedim. Öyle bir işlem var yani. Sokamadım. <laughs>
Ee, şimdi
Sok bir dene, çok istiyorum. Çekeyim seni ben.
smaç vuracağım.
Tamam hadi. Eyvah eyvah. <laughs> Bir kere ben deneyebilir miyim ya?
Tabii ki de.
Şunu al.
Kanka zıplamana gerek yok ya.
Şunu da al.
<laughs> Zıplamana gerek yok ya. Baksana bu da.
Şunu da al.
Bunu buraya koysam.
Kanka şuradan nasıl basamadın lan? Oğlum buradan nasıl basamadın lan?
Gel.
Ne gel?
Ben şekilli yapmaya çalışıyorum.
Ne şey, ben ne yapayım şekilli?
Heh, yap. <laughs> Olmadı ki.
Uzuna basayım. Kontak çıksın.
Şuna bas. Dur.
Ah kanka tam basayım derken yere atmak istemiştim ya, oraya gitti ya. Sen at kanka. De deniyor utanmaz herif ya. Az bir şey kaldı şu kadar. Bravo. Bravo. Bravo aga.
Evet kardeşimiz. Freestyle atacaktın değil mi? Freestyle atacak.
Bu freestyle değil bu.
Evet.
Şey kendi yazdım.
Kendi yazmış.
Kendi kendi yazdın tamam. Kendi yazdığı şarkıyı söyleyecek.
Çok iyi.
Yeah. Hmm. Evet. Alacağız bebi alacağız. Bu. Yeah, alacağız bebi alacağız, ne istiyorsan yapacağız. Alacağız bebi alacağız, ne istiyorsan yapacağız. Halledeceğiz okey. Fırlattım uzaya roket. Her zaman eginde oley. Oldum amcaya paket. Kimseye yapamadan Bonanza'da katladım parayı. Kahpelere bulaşmadan, eli eli eline dolaşmadan. Ya bir günde dolaşmadan, evi kıvır dondan dolaşmadan. Ama sana değil bulaşmadan, sen de sen de artık baba sıkıntı. Husumet ya da uzumet baba çıktı her zaman kuzumet. Ben de ben de değil baba.
Yeah, seni görünce abdest aldım. Bunlar bak rezil. Hepsi hepsi bak rezil. Rezil rezil ve de fakir. Bana değil altın serin. Ya suyum geldi serin. Bana değil fırlattım bomba. Ama dostların hepsi kolpa. Ben de ayrıldım yapmasa nokta. Koydum rapte son nokta. Sen de minonta ama değil artık conta. Bundan sonra attı conta. Sen de değil oğlum ben elonta. Tüm insanlar aynı kabinde ama bazıları Kürdistan'da. Değil artık. Yeah, bana değil rap yaptın artık. Sen artık kime taptın? Rap mi yapıyorsun? Hop mu yapıyorsun? Pip mi yapıyorsun ya? Değil de artık bu da hip hop. Ki kimseye değil bak zirveye bak. Zirveye yap ya da TikTok'a git. TikTok'a git ya da TikTok'a yap ama TikTok'a yap. Hadi TikTok'a yap. Yeah, bir tane küpe tak ya da kafana toka tak. Ya bilmiyorum artık ne yapacaksınız, öyle ünlü olacaksınız.
Evet. Ağzına sağlık. Şimdi bacak günü spora geldim. Üçüncü hareketteyim. Çok kalabalık, çekemem, çekemem bir yerde fark ettim. Burada nefsiyim. Leg press'teyim. Dinleniyorum. İyi bir dinlenme. Sonra iyi bir basma yapacağız. Leg press'e. Öyle devam edeceğiz.
Başladı mı lan?
Heh.
Action desene oğlum.
Action. Yine geldik. O kutsal yere. Günaydın ustam.
Haydi haydi.
<laughs> Sen geri uyudun mu?
Uyudum tabii.
Ben geri uyumadım.
Oğlum ölü gibi kalktım zaten.
Arkadaşlar biz normalde beşte, beşte gelecektik. Öyle sözleşmiştik.
Kim oğlum?
Köprüden birisi geçiyor.
Ha.
Skuterla.
Kalktım dört buçukta. Soğuk olur diye. Hiç uğraşamam diyecektim.
Ha.
Bizi deli aradım zaten. Kalk yatalım iki üç saat daha. Belki insan gelir ama ya. Şimdi tatil ya.
Ha doğru.
Çocuğunu alır gelir millet.
Şimdi yedide geldik. <laughs> Kendimi çekeyim.
Ver ben çekeyim. <laughs> Kanalın sahibi beni çekiyor amına.
Arkadaşlar öyle bir soğuk ki. Vallahi anlatamam. Dörtte çıksaydık gerçekten götümüz donmuştu ha.
Ya cidden donmuştu bence de.
Götümüz donmuştu. Bir de kapkaranlıktı. Ben o yüzden dedim.
Ya hava sanki aga bakılınca şöyle bir soğukluğu hissediliyor gibi. <laughs> Yani öyle bir hava var gibi sanki.
Arkadaşlar kombinim halı sahadaki de aynı.
Vallahi fena. Halı sahadakini görebildiler mi ya? Onda oy.
Yani
Şu kombinden ben de istiyorum hoca.
yaparız. Yaparız. Bu şu çekmiş.
Üç kere yaptık evet.
Aynen. Artık bunu gelenek haline gelecek galiba. Değil mi?
Vallahi gelir ya abi. Dünyanın otistik çift kişi halı saha.
Vallahi öyle. Şimdi kapat.
Benim abi Türkçe. Kapat.
Evet. Böyle çok nadir bir kuştur bu. Sadece sazlıklarda görünür.
Sazlık.
Görüyorsunuz.
Bacakları bokun içinde.
Evet. Çok nadir bir kuş. <laughs> Ben ne diyorum ya?
Kapat.
Kapat. Basın açıklaması yapacağım şimdi arkadaşlar size.
Nasıl yap abi? Saat.
Yani nasılsın Mehmet abi?
Ahmet abi. Mehmet abi nasıl? Uğraşıyoruz. Hayat devam ediyor. Teşekkür ederim.
Biz sahada top oynadık işte. O sahada top oynarken de ben kamerayı yanlış şekilde koymuşum. Yani nasıl koyduğumu size söyleyeyim. Gökyüzünü çekiyor, kale yönünde üst direğini görüyor. Biz topa vuruyoruz, sadece top sesleri geliyor, konuşmalar geliyor böyle. Ee, bir de çok güzel bir an yakalamıştık orada. İki tane amca gelmişti. Bizimle top oynamıştı. Ee, elli dakikalık videoydu. Ama <laughs> elli dakikalık bir videoydu. Ama sildim. Benim hatam. Bir güzel bir anı yakalamıştık ama olmadı. Ha, kameraman bile şahit bu arada. Değil mi?
Hangi olay?
Kamera kamera.
Kamera?
Gökyüzüne çekiyordu.
Evet oğlum yani. Vallahi aga, o videoyu yayından kaldırmadın ya. Helal olsun sana.
Ama Gerçekten çok mutsuzum. Ee, topumuz kaçtı. Önceki videodan da görmüş olduk. Görmüşsünüzdür. Şurada küçük bir şey var. Yakınlaştıramıyorum bu moddayken. Ben garaj kapısında bekliyorum. Emir öndeki kapıda bekliyor galiba. Nasıl vurduysa siteye girdi. Ben nasıl vurduysa demeyeyim de gördüm nasıl vurduğunu. Keşke vurma deseydim. Ay. Bekliyoruz biz çıkar mı kar şansımıza. Ee, amansız bekleyişlerimizin sonunda gelmedi.
Kimse gelmedi. Gelmedi kimse ya.
Ee, görevli falan da yoktu. Ee, aynen.
Karşı apartmana sorduk görevli var mı diye. Buranın yokmuş.
Görevlisi yokmuş.
Kollarıyla atladı. Girdi aldı geldi ya.
Ee, siteye ben izinsiz olarak girmek zorunda kaldım.
Zorunda bırakıldım.
<laughs> Zorunda kaldım. İşte gittim. Girdim, aldım topu. Biz istediğimiz zaman alırız. <laughs>
Yarım saat bekledik burada.
Harbiden bekledik ya. Harbiden bak. Birisi çıksın söyleyelim girelim diye bekledik bak harbiden. Ben şey dedim bak girerken polisi arayalım dedim. <laughs> Bir ihbar edin. <laughs> Gerçekten çok utandım ya.
Daha bir küfür ederlerdi herhalde bize.
Gerçekten çok utandım. Ama aldık. Böyle.
Bravo. Tebrik ediyoruz.
Şu su içeceğim ya ben.
Geç geç. İç.
Oğlum nefes nefese kaldım ha valla. Heyecanla nefes nefese kaldım.
Afiyet olsun.
Oğlum kafasına su içeceğim.
Emir'in doğum günü. Hediye alamadım. Bir şey yapamadım. Kek çorba falan da yapamadım. Gittim marketten hazır kek aldım. Böyle kocaman bir tane kek var. Ondan aldım. Bekliyorum şimdi kapısında. İn aşağı dedim. Bekliyorum. Dokunayım biraz. Sıkıntı etmez. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yapamadım. üç saat eve geldim, uyudum. Usta doğum günü kutlu olsun. <laughs> Usta.
Teşekkür ederim ya. Çok romantiksin ya.
Vallahi. Vallahi bak dün pasta falan yapmayı düşündüm. O çikolata sosuymuş. <laughs>
Oğlum. Vay anasını ya.
Ey.
Hocam çok teşekkür ederim ya.
Rica ederim. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun ustam.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Vallahi bak dün şey yapacaktım. Pasta falan yapmayı düşündüm. Ama okuldan bak geldim okuldan üç saat uyumuşum kanka.
Aga senin canın sağ olsun, nedir ya?
Ay vallahi. Vallahi ben vallahi
E yiyelim bir yere oturalım, yiyelim bari. Hadi gel. Beni çekme, ben seni çekeyim ben.
<laughs> pembişim gelmiş pembişim.
Vallahi hiç yiyecek hiçbir şeyim kalmadı bu şort be on yıllık.
Ay.
Benim bile değil.
Günaydın.
Günaydın aga, tipimden yani burayı kes aga. <laughs>
Yine bir sabah buradayız. Oğlum sa- sabah çok soğuk ya. Çok soğuk.
Oğlum vallahi
Biz niye geldik? Size şunu söyleyeyim. Sabahta bir de maçımız var. Ay şey akşam sekizde maçımız var.
akşam.
Ay dedik ki hazırlanalım.
Tabii tabii.
<laughs> Onun için geldik işte. Ama çok soğuk lan. Vallahi çok soğuk.
Sol köşeye.
Hadi.
Ne ayakkabı neydi? E, bel vuramazsın. Bir de eksik ya, vücut bacak kasları eksik. Vuramazsın. Böyle ayakkabılar gerekiyor bunlar için. Bir de şey, yaş artı bacak kasları.
Aynen abi. İyidir ama abi vallahi helal olsun ya.
Şuraya da şu kaslar da önemlidir bak. Şu kaslar da futbolda çok önemli. Bel, bel yani.
Aynen bel önemli abi.
Evet.
Ben halı sahasıyım bir hafta bel günaydın abi.
Günaydın.
Evet. Topa vuramadım ya. Arkadaşlara aradım. Dedim ceza ayakkabı varsa vuramazsın dediler. Hakikaten varmış. Ama bel ve bacak kasları çok önemli.
Yok kardeşim.
Ya ya yetmiş yedi ya. <laughs> Ne yapalım?
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin. İnsanlara karşılaşın.
Sağ ol abi. Sağ ol abi siz de. Yok artık. Nasıl yaptın lan onu? Oğlum. Nasıl yaptın lan? Ver ben atacağım. Sen git kameraya çek. Aa, oğlum ben ona vurmadım. Keşke çekmeseydim. Oğlum tutma boş ver, tamam girmedi deriz zaten. Ne?
Akşam beni aradı. Dedi ki yarın halı saha var dedi. Tamam kapat geliyorum dedi.
Öyle demedim. City'nin scout'unun olduğu halı saha var dedim sana.
Tamam. Hani Chelsea'ydi?
Siktir et abi. <laughs>
Dedim tamam kapat geliyorum dedim.
Konuşurken geliyorum dedim yazın. Nasıl dedim? Geliyorum dedim oğlum, hani bir şey konuşmamıza gerek yok. Para, ya dedim ne parası? Geliyorum dedim ben.
Tamam geliyorum dedim yani.
Aynen.
Tamam geliyorum.
Aynen.
Memati'ye bir şey olmuş mu?
O kim şekerim?
O da benim şekerim.